Malum hem şifa kaynağı hem de kış aylarının vazgeçilmez çorbalarından biri olarak biliniyor tarhana ve şu günlerde özellikle binbir emekle hazırlanıyor. Yurdun farklı bölgelerindeki tarhanalara kıyasla ise Manisa'nın Demirci tarhanasının içerisinde yok yok neler var, işin ustalarından dinleyelim.
Yine de pek büyük tabakta olmuştu.
Salçalar kaynatıldı, kurutmalıklar hazırlandı. Anadolu'nun her köşesinde kış hazırlığı başladı. Manisalı kadınlarsa tarhana mesaisinde.
Kış boyunca yiyeceğimiz yani hiç bozulmaz.
Demirci'nin şifalı tarhanası diğer yörelerde hazırlanan tarhanadan oldukça farklı. İçerisinde kuşburnundan iğdeye, elmadan ayvaya 16 çeşit malzeme barındırıyor. Tarhananın harcı odun ateşinde kaynatılıyor. Ardından unla karılıp bir gün bekletiliyor. Küçük parçalara bölünerek bez üstünde kurutulan tarhana kadınlar tarafından ufalanarak toz haline getiriliyor. Elekten geçirilen toz tarhanalar tüketime hazır hale geliyor.
Geldiğimiz gittiğimiz yerlere götürüyoruz, beğeniyorlar.
İsrail.